Ne oluyor?
Yeterince uyudun.
Ne dedin?
Yeterince uyudun. Kalkma vaktin geldi Zeyn Abdullah.
Sen hala dersini almadın mı he? Dün akşamki olay yetmedi galiba.
Bir ders aldım. Bu doğru. Aslına bakarsan mutluyum. Dün akşamki tiyatrodan memnun kaldım.
O tiyatro değildi.
Hayır, tiyatroydu. Üstelik en ucuzundan. Sen beni aşağıladın. Herkesin önünde alay etmeye çalıştın. İnsanlara benimle evlendikten sonra acı çektiğini göstermek istedin. Ama sonunda eline ne geçti biliyor musun? Benimle birlikte babanı, benim dayımı, ailemizi ve evliliğimizi küçük düşürmüş oldun. Orada aslında kendini küçük düşürdün. Ve hala bunun farkında değilsen yapacağın tek şey var. Kendinden utanmak. Kendinden utan.
Bu kadar sinirlendiğini görmek güzel.
Benimle uğraşma. Ben tehlikeliyim.
Anlaşılan sen de sarhoşsun, öyle mi?
Yürekli olmak için alkol almaya gerek yok. Ben haram olan hiçbir şeye el sürmem.
Öyle mi? O zaman hırsızlık da haram değil.
Sen bu dünyada açıklama yapacağım son insansın. O mağazada olanları Allah'ın biliyor olması bana yeter.
O halde neden sarhoş olduğumu da biliyordur.
Tabii ki biliyor. Ama sorun senin neden sarhoş olduğunu bilmiyor olman. Benim de tavsiyem bu. Uyan artık Zeyn Abdullah.
Bu dünyada bir tek sen kalsan yine de aklına ihtiyacım olmaz.
Hiç olmazsa bunu kabul ediyorsun. Tavsiyeye ihtiyacın olduğunu biliyorsun. Ama birkaç noktayı anlaman gerek Zeyn. Seninle ailemin iyiliği için evlendim ben. O yüzden bir prens olduğun gibi bir düşünceye kapılma sakın. Gerçek şu ki sen beş para etmez karaktersizin tekisin. Yaptıklarınla ailenin parasını boş yere heba etmiş oldun. Cehenneme hoş geldin. Bunlar senin sözlerin değil mi? Ama şu var ki, bugün bir cehennemdeysek eğer bunun tek sorumlusu sensin. O yüzden alışsan iyi olur. Çünkü seni azat etmeyeceğim. Ne sen yakışıklı bir prenstin, ne de ben seninle evlenecek kadar umutsuzdum. Ama evlendik. O yüzden sözüme sadık kalacağım. Senin ne yapacağın hiç önemli değil. Bu yolda karşıma çıkacak engeller hiç önemli değil. Çünkü ben sadece senin eşin değilim. Bu ailenin de geliniyim. Son bir şey daha var. Söyleyeceğin her şeyi dinleyeceğim. Tek bir şartım var, haklı olman. Haksız olduğunu gördüğüm an bunu hemen yüzüne vuracağım. Ve bunu çok sert yapacağım.
Demek öyle. Yüzüme vuracaksın. Benim evimde bana ders vereceksin, öyle mi? <laughs> Bunu sana defalarca söyledim. Senin bu odadaki hiçbir şeyde hakkın yok dedim. Senin kendine hiç mi saygın yok?
Tamam. Benden istediğin kadar nefret edebilirsin. Bu umurumda değil. Ne sevgin umurumda, ne de nefretin. Kendime olan saygım kısmına gelince, tam da bu yüzden bu odada kalmaya devam edeceğim. Neden biliyor musun?
Çünkü sen benimle evlisin. Beni kabul ettiğini söyledin. O yüzden hoşuna gitse de gitmese de bu odada kalmak benim hakkım.
Artık kendi kuralların mı var?
Kur'an-ı Kerim'i biliyor musun? İşte bu hakkı bana Kur'an veriyor. O yüzden hiç kimse bunu benim elimden alamaz. Hiçbir yere gitmiyorum. Ne bu odadan, ne bu evden, ne de senin hayatından. Zorla atmak istiyorsan dene de görelim. Hadi bakalım. Başta şımarık tavırlarını aldırmadım. Her şeyi aptallığına verdim. O yüzden görmezden gelmeyi seçtim. Ama sen sessiz kalmamı yanlış yorumladın. Zayıf olduğumu düşündün. Ama dün akşam yaptıklarından sonra ılımlı yaklaşımım sona erdi. Sessizliğimi yanlış yorumlama. Aslında fırtına öncesi sessizlik kabul et. Ayrıca bildiğim kadarıyla seninle evliyim. Bu benim için Allah'ın takdiridir, buna eminim. Ve ben onun arzusu doğrultusunda yaşayacağım. Her anlamda. Dinimin bana öğrettiği hakikat budur. Ben de bu hakikate uygun davranacağım. Anneme bir söz verdim. Evliliğimi kaleme alacağım. Bir hikaye yazacağım. Çocukluğumuzda sana söylediklerimi hatırlıyor musun? Beni her incitişinde sen de acı çekeceksin Zeyn Abdullah. Bu sözümü unutma. Beni her incitişinde sen de en az benim kadar acı çekeceksin.
Bu doğru değil. Evlilikle ilgili haklarını İslam hukukuna dayandırıyorsun. Ama söz konusu hikayen olduğu zaman bunu yalnız yapmak istiyorsun. Tamam. Sen bilirsin. Nasıl istiyorsan öyle yap. Sadece tek bir şeyi unutma. Hikayen her zaman hikaye kalacak. Sen hayal dünyasında istediğin her şeyi yapabilirsin ama asıl gerçek benim yazacaklarım olacak. Hikayenin en heyecanlı yerine gelince o da gittiğin an olacak. Alya Gulama Haydar.
Rüyanda görürsün Zeyn Abdullah.
Bir ay. Bir ay. Hepsi bu. Hepsi bir ay. Bu rüyayı gerçeğe dönüştüreceğim. Bir de biliyor musun? Sen haklısın. Dün gece rezalet çıkarmakla büyük bir hata ettim. Seni alay konusu yapayım derken kendim gülünç duruma düştüm. Ama buraya kadar. Bundan sonra tek alay konusu sensin. Sen kaybedeceksin ve ben kazanacağım.
Göreceğiz.
Göreceksin.